Foi um gol muito importante para mim, né? Na verdade, foi meu primeiro gol da carreira. Então, fiquei muito feliz por esse gol. E para mim, o mais importante é de ter ajudado a equipe a conquistar os 3 pontos.
Yani şu ayrıntıyı bence biraz da atlamışsınız siz. Tabii bakmak lazım ona, bunu ben biliyorum. Kariyerimin de ilk golü bu. Yani değil Rizespor'un, değil Süper Lig'in, kariyerimin de ilk golü. Gerçekten çok mutlu oldum. Özellikle o golle beraber takımımızın güveninin yerine gelmesi ve maç sonuna kadar skoru devam ettirip sonda da golü atıp maçı kazanmamız, hani gol attığım maçta kazanmamız da ayrıca mutlu etti beni. Ben topla ilerlerken etrafıma gerçekten bakmadım çünkü kaleye doğru gitmeye çok odaklanmıştım. Evet. Kaleye yakınlaştığım ve şut açısını bulduğum anda da vurdum.
Eu acredito que o futebol aqui na Turquia é muito mais meu estilo, né? Como eu sou um jogador muito explosivo, muito forte, eu gosto de...
Şimdi Brezilya'da ve Portekiz'de futbol biraz daha teknik oynanıyor. Türkiye aslında tam bana göre bir ülke. Biraz daha fiziksel mücadelenin ön plana çıktığı bir futbol oynanıyor burada. Bu da tabiri caizse benim işime geliyor. Ben de iyi iş çıkarıyorum burada. Burada uzun yıllarda kalmak istiyorum.
A posição que eu gosto de jogar é a minha de 8, natural, mas eu sou um jogador que gosta de ajudar o clube, gosto de ajudar a equipe.
Benim gibi oyuncular, yani savaşçı oyuncular, mücadeleci oyuncular asla pozisyon seçmezler. Hocam nerede görev verirse ben orada oynarım. Tabii hani doğal pozisyonum 8 numara. Hani soruyorsunuz eğer. Ama yani patlayıcı bir kuvvetim olduğu için patlayıcı kuvvet nerede ihtiyaç duyulursa orada beni hocam değerlendiriyor ve ben de elimden gelen her şeyi yapıyorum.
Temos um grupo muito, muito bom, muito unido, né? É difícil você criar isso muito rápido.
Neredeyse tamamen yeni bir takım kuruldu. Ben de bu takımın parçası olmaktan dolayı çok mutluyum. Tabii yeni transferlerimize baktığımızda hepsi gerçekten isimli transferler. Zaten burada Fernando Boldrin gibi, Samudio gibi iyi oyuncular vardı. İşte ben geldim, Remi geldi, Emir Dilaver geldi. İsimlerini sayamadım. Çok çok iyi oyuncular. Şu anda bir dediğiniz gibi bir kolej havası da oluştu. Ama bunun oluşması kolay değil ve biraz zaman istiyor. Yani tamamen oluştu da diyemem. Çünkü bu kadar fazla transfer yaptığınız zaman takım arkadaşlarının birbirine alışması bir süre alıyor. Biz bu süreyi umarım sizin de dediğiniz gibi son 4 maçtır kaybetmiyoruz. Son ikisini de kazandık. Kötü olmayan skorlarla, beraberliklerle ya da galibiyetlerle geçersek önümüzde çok daha güzel günler olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu ekip kendine tam olarak, birbirine tam olarak alıştığında çok daha büyük işler başarabilecek bir ekip. Çok zorlu günlerden geçiyoruz. Hepimiz bunun da farkındayız. Üzülüyoruz ama yapacak bir şey yok. Bütün dünya yaşıyor. Tabii ki bir futbolcu olarak taraftarların eksikliğini çok fazla hissediyoruz. Çünkü ben taraftarları özellikle bu ailenin, bu kulübün bir parçası olarak görüyorum. Şu anda bir parçamız eksik. Nasıl bir takımda bir parçanız eksikse sıkıntı olur. Bizim için de aynı şey geçerli.
Ama ben onların pozitif enerjisini, onların bize katkısını, varlığını hissediyorum kalbimde. Her ne kadar da yanımızda olamasalar da, statta olamasalar da bizi desteklemeye devam etsinler. O pozitif enerjilerini yollamaya devam etsinler. Biz onlar için gerekli fedakarlıkları yapıyoruz. Elimizden geldiği kadar iyi oynamaya çalışıyoruz. Bundan sonra da öyle olacak. Ben bizden desteklerini esirgememelerini istiyorum.
Ankara é uma cidade grande, né? Mas para mim não influencia muito, porque eu sou um cara muito focado. Eu sou família, tenho dois filhos, tenho minha esposa. Então aqui a gente acaba focando mais no futebol, né?
Şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim ki ben Rize'yi çok beğendim. Gerçekten hani doğası çok güzel. Yani Ankara'da yaşadım. Evet, Ankara'da güzel bir şehirdi ama dediğiniz gibi büyük bir şehirdi. Ya burada futbolcularla daha fazla kaynaşma şansınız ve benim gibi aile babası olan birisi için, futbola odaklanmayı seven birisi için gerçekten çok güzel bir şehir. İşte eşim var, çocuğum var, çocuklarım var. Onlarla beraber burada çok mutluyuz biz. Hiçbir sıkıntımız yok. Diğer oyuncularla birbirimizle daha fazla iletişim halinde kalıyoruz. Bence bu bir avantaj. Yani benim gibi sadece futbola odaklanmak isteyen oyuncular için Rize bulunmaz bir şehir. Şu ana kadar her şey çok yolunda.
A gente quando sai na rua, a gente sente aquele calor, né? Sente aquela alegria dos fãs, né? Aquela aproximação que é importante para o jogador se sentir acarinhado.
Dışarı çıktığınız zaman taraftarlarla iletişim halinde olduğunuzda onların o sıcaklığını, o enerjisini hissettiğinizde zaten siz de daha fazla motive oluyorsunuz, daha mutlu oluyorsunuz. Niye? Çünkü biz bu işi zaten taraftarlar için yapıyoruz. Taraftarların mutlu olması için yapıyoruz. İyi bir karşılık gördüğünüz zaman taraftarlardan bu sizi çok mutlu ediyor. Çünkü işinizi iyi yaptığınız anlamına geliyor. O yüzden şu ana kadar her gittiğim yerde çok iyi karşılanıyorum ve güler yüzlerle karşılaşıyorum. Bu beni de çok mutlu ediyor.
O meu objetivo, para minha equipe melhor hoje é o Rizespor, é o clube que eu defendo, é o clube que abriu as portas para mim.
Şu anda benim tek odaklandığım nokta, tek hedefim Rizespor'un başarılı olması. Rizespor benimle uzun dönemli bir kontrat yaptı, bana bir yatırım yaptı ve ben de bunun karşılığını vermeye çalışıyorum. Şu anda tek istediğim Rizespor'u gerçekten çok iyi noktalara getirebilmek ve ben de bunda katkı sağlayabilirsem ne mutlu bana. Sadece benim değil, kulübün de mutlu olacağı, kulübün de para kazanacağı, kulübün de kendini iyi hissedeceği bir şey olursa biliyorsunuz futbolda her zaman bunlar konuşulur. Ama tekrar söylüyorum, benim şu anda tek istediğim Rizespor'un başarılı olması.
O importante é a gente continuar no foco, é importante a gente manter o nosso objetivo. Todos os jogos são difíceis, não tem jogo fácil, mesmo a gente jogando em casa.
Süper Lig'de hiçbir maç kolay değil. Bunu bir kere çok net bir şekilde söyleyeyim. Bütün gelen ekiplere içeride olsun dışarıda olsun çok fazla saygı göstermeniz gerekiyor. En ufak bir odaklanmanızda, konsantrasyonunuzda eksiklik olursa bu size pahalıya mal oluyor. Bence Türkiye Süper Ligi'nde Sonuçları detaylar belirliyor ve bu detaylar da sizin motivasyonunuzla alakalı. En ufak bir düşme olursa, alçak gönüllülüğünüzü en ufak kaybederseniz hesap kesiliyor. Bizim o yüzden son 4 maçtaki o gösterdiğimiz direncin üstüne koyarak, alçak gönüllülüğümüzü kaybetmeyerek, gelen ekibe ya da gittiğimiz ekibe saygı göstererek oynamaya devam etmek. Eğer bunu başarabilirsek iyi sonuçlar devam edecek.
Boldrin é um cara muito gente boa, um cara experiente, tem ajudado muito, não só a mim, mas o grupo, né? Tem o Samudio, o Fernando, mas eu me dou bem com todo mundo, não tenho problema com ninguém.
Biz burada Rizespor olarak bir aileyiz.
Evet.
Ben taraftarlarımızdan hiçbir oyuncuyu daha fazla ön plana çıkarsın, başka oyuncuyu arka plana itsin istemiyorum. Biz bir aileyiz. Hepimiz bu ailenin bir parçasıyız. Hepimiz buradaki oyuncuların hepsi çok değerli, çok iyi oyuncular. Herkese aynı desteği vermelerini istiyorum. Bunu ilk söylemek istiyorum. Tabii ki Boldrin'le, Fernando'yla, Samudio'yla aramız biraz daha iyi. Niye? Çünkü aynı dili konuşuyoruz. Biraz daha fazla sohbetimiz oluyor ama takımdaki herkesle aram çok iyi.
Eu adoro, aprendi muito a gostar do chá.
Yani çok çok seviyorum, devamlı da içiyorum. Yani şehirle alakalı gerçekten şikayet edebileceğim hiçbir konu yok. Yemekler de çok lezzetli. Hangi restorana gitsek hep lezzetli yemekler geliyor önüme. Hani o yüzden de sadece övgüyle bahsedebilirim.
Bacalhau.
Baklava.
Baklava, evet.
Abi alguma coisa.
Mas eu não sei, mano.
No problem. Bir gol daha var mı bu maçta?
Daqui para frente vai ter mais gols. Benim daha çok önem verdiğim bu takımın başarısı ve galibiyetle ayrılması maçlardan.
Ela também tá doida para conhecer a cidade. Como eu tenho falado para ela que a cidade é muito boa.
Ülkeme gitmeyeceğim. Burada Türkiye'de kalacağım. Ailemle beraber biraz İstanbul'u gezeceğiz. Daha sonra burada da ailemle beraber gitmek istediğim yerler vardı. Oraya da gideceğiz. Yani zamanımızı burada geçireceğiz.
Esse é meu objetivo também. Quero agradecer também a vocês. Eu tenho um carinho muito grande pela Turquia.
Ben burada çok mutluyum. Hem şehirden hem ülkeden. İlk geldiğim günden beri burada herkes bana çok iyi davranıyor. Ve hatta eğer becerebilirsem kariyerimin sonuna kadar da Türkiye'de kalmak istiyorum.